Evet, bu, bu konuda iki ana konuyu vurgulamakta fayda var. Birincisi erişkinin kendi genel sağlığının yerinde ve iyi olması. Bildiğimiz gibi immünsüpresif dediğimiz bağışıklığı baskılanmış hastalarda enfeksiyon hastalıkları hem daha sık görülür hem de daha kötü seyreder. Bu noktada erişkinlerde immünsüpresyona yol açan, bağışıklığı düşüren sebeplerin ortadan kaldırılması ya da kontrol altında alınması önemli. Bu konuda en önemli konu diyabet. En sık görülen, bizim en sık uğraştığımız toplum problemlerinden bir tanesi. Kan şekerinin kontrol altında alınması, diyabete yol açacak faktörlerin ortadan kaldırılması aynı zamanda enfeksiyon hastalıklarından korunmada önemli bir faktör olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer önemli konu sık görülen enfeksiyon hastalıklarına karşı aşılanma, bağışıklanma. Bunların başında hepatit B gelmekte. Birebir korunma sağlayan bir konu. Onun dışında hepatit A aşısı, difteri tetanoz aşısı, gene erişkin dönemde aşıyla korunulabilecek hastalıklar. Bir diğer önemli konu kızamık, kızamıkçık, kabakulak dediğimiz özellikle kızamıkçığın annelerde, hamilelerde ciddi problem yaratması ve bununla ilgili bağışıklığın hamilelik öncesinde tamamlanmış olması. Bağışıklamayla ilgili, erişkin dönem bağışıklamayla ilgili aşıların tamamlanması artı sağlıklı bir yaşam, bağışıklığı baskılayan faktörlerin ortadan kaldırılması bir erişkinin enfeksiyonundan korunmasındaki en önemli faktörler olarak gözükmekte.